Günaydınlar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Dün gece vlog ayarladım ama atamadım. Çok rahatsızım gerçekten. Buradan eve çıktım, titredim ve e, vücudumu kaldıramadım. Gerçekten kaldıramadım. Böyle bir kötü oldum ki. Bir insanın kemikleri ağrır mı? Bu kadar ağrıdığını da ilk defa gördüm. Yani bütün kemiklerim sanki döküldü, önüme serildi gibi. Ne yatabildim, bir şey yapabildim. Ben ama kendimi denedim. Ben ne zaman büyük bir işe kalkışsam, bu böyle hani kendimi çok yorsam, peşinden Allah'ım bana yine de o iş bitene de izin veriyor, sonra hastalıyorum. Bunu fark ettim. Çok direndim. Vücudum gerçekten çok direndim. Çok yoruldum ya. Vücut hemen grip oldu. Boğazlar iptal. Bademciğim çok şişmiş, hatta şurada elime geliyor. Ay ya. O kadar acıyor ki bayağı hissediyorum. Yine çağırdım İdris'i de. Ee, bana yardım etsin diyerek çocuğu çağırdım. Yapacak bir şeyim yok çünkü dengem yok. Getiriyorum çayı ama ben nereye gittiğimi bile farkında değilim ki. Öylece gidiyorum yani. Gelişi güzel gidiyorum. O yüzden dedim ki bir an önce çocuk gelsin dedim İdris için. Özgür'e. Özgür de çağırdı. Yatmadan geçmiyor, geçmiyor. Bakayım biraz dayanabildiğim kadar dayanacağım. Sonra eve çıkmayı düşünüyorum. Biraz yatayım diyorum. Özgür gelir zaten. Peşinden de Cihan abi acık idare ederler. En azından bir iki saat bile yatsam bana fayda diye düşünüyorum. Bakalım. Anacığım ilacını içerken. Bu arada Özgür de başladı. Dün akşam alçıya. Tabii dün akşam aşırı derecede rahatsız olduğum için hiçbir şekilde ee, bir şey yapamadım. Çekim yapamadım. Biraz çektiğimi de gündüz attım. Az bir çekim almıştım. Böyle.
Aa, içeride pislik. Terlikleri buldum ben oraya aldın mı? Terlikleri içeride buradaydı.
Buradan yine başladı. Kalbim yaralı. Hmm.
Dün, dün gece ben gördüm rüyayı gördüm. Tövbe estağfurullah niye?
Evet. Özgür evet yapıyor, hadi gayret. Ustamız üstü başı balçık. <laughs> Ha bu uçları gri yapalım diyoruz o görünen yerlere.
Ya mutfaktan niye çıkıyor?
Mutfağın neresinden yavrum?
Ortada. E, Eme, Emine ıslardı belki aldım.
Islardır yavrum, o nereden çıkacak ki?
Burası değişecek oranın zaten bu öbür tarafa çekilecek.
Aynen aynen yavrum.
Şu kalem izleri gider herhalde. Bu kalemle niye oraya kadar uzatmışlar onu bilemedim de.
Olur.
Daha büyük mü yapacaklardı acaba bilemedim.
Niye bırakmışlar mı?
O şeyin yok yok kalemle ölçü almışlar da tavanlara yavrum.
Her tarafa mı yapalım? Yapılıyor her tarafa.
Yok yok buraya doğru uzatmışlar ha. Yarın da anacığımın kapısı gelecek çok şükür. Öyle dediler.
Hepimize Allah izin verirse böyle güle güle kullanmak nasip etsin.
Ay, kapımız gelsin. Kapıyı çok beğendim zaten. Onu çok beğendiler herkes de.
En sağlamı can sağlığı.
Aynen aynen.
Biraz biraz.
Evet, çayımızı da koyduk. Evet evet, Vileda'ya bakacağım şimdi. Yapılınca çok güzel olacak. Annemin avizesini oraya konduracağım.
Teyze diye. Teyze diye yine gel dedi. Ben sana, sana yine vereceğim kuru fasulyesi.
Ne diyeyim?
Kuru fasulyesi ben sana yine vereceğim.
Annem rüyasında fırın fasulyesi. Ben bakacağım bunu sana. Rüya tabirine bakacağım. Fırın fasulyesi ne?
Bak. <laughs>
Anacığıma fırın fasulyesi almış rüyasında bol bol.
Öyle çantalarımı doldurdular da diyorlar ki teyze diyorlar yine gelecek bizim yanımıza diyorlar.
Anam benim orkideme bakın. Orkidem benim yavrum. Yerini çok seviyordu.
Ama kocası eslaliydi. Karı dueliydi.
Aynen yavrum aynen. Ne yapsın anacığım? Özgür, alçıda bir para varmış. Bugün e, Muhammed şey sordu. on daireden adam yüz seksen milyar. Biri yüz seksen istedi. Biri e, iki yüz. Anlaşmaya çalışıyor.
Daireler çok pahalı.
Abi şey değil anne şey. Ha bu alçı yapılıyor ya, alçı parası.
Alçı, alçısı var.
He.
Alçı sıva çok iş mi yaparmış çok.
Doğru.
Acık kendime geldim. Ha iki üç saat uyudum ya. Acık iyi geldi. Bir an iyiyim, biraz sonra bir daha düşüyorum. Birden düşüyorum aşağıya. O nasıl oluyor anlamadım.
Ben gündüz çok uyudum, daha uyuyamam.
Ben ondan değil de yavrum şey oldu. Ee, birden şey oluyorum.
Dün bak çok iyiydim akşama kadar.
Bayağı, bayağı bir gö- göbelerin şey gibi boşalır gibi olurdu.
Birden yatasım bayılasım geldi resmen. İşte dayak yemiş gibi. Hay bacaklarım bile ağrıyor şu anda. Ben arkadaşım diyordu da Nur Hanım da diyordu o ayaklarım çok ağrıyor diye de. Hani ben dün geceki kadar o vücudumun çırım çırım çalıştığını görmedim. Bu kadar hasta oldum, yatamadım, bu kadar da kötü ağrıdığını görmedim. Ama yıllar önce bir kere daha oldumdu ben boğazım enfeksiyondan. Arabaya bile zor biniyordum ağlaya ağlaya beni doktora zor götürmüşlerdi.
Ee, bizim Esra geldi mi acaba?
Bilmiyorum yavrum.
Bunlar gelmiştir.
Gelmiştir tabii. Sen canın sıkılırsa yarın çık git biraz gez oraları.
Gelmiştir. Ee,
He.
Dün akşam şey buradaydı ya.
Ki?
Kader.
Ne zaman?
Dün akşam ben işte gelirken Çiftlik'te gördüm. Hani çocuk ağlıyordu ezanın önünde. Niye ağlıyor bu dedim. Kız ağlıyordu. Arkadaşımla ayrılmak istemedi diyor.
Ha şeydir.
Esra mı?
Sakarya'da oturuyor ya kadar.
Ya tamam o köyde değil miydi o?
Gelmişler gelmişler. Gelmişler.
Kim almış?
Kaderi görmüş de diyor ki gelmişler diyorum yavrum.
Dün akşam diye gördüm ya.
He he dün akşam görmüş de gelmişler.
Ha,
Öyle yavrum. Severim ben yavrumu. Sen yarın gezmek istersen biraz hava alırsın gelirsin. Emre seni götürür.
tamam. Ya insan da boyuna evde kapalı olmuyor ya.
Olmuyor yavrum olmuyor. Şu laminatı değiştirmemeye karar verdik. Bunun aynısından hole yaptıracağız yine. Hol beter olduğu için evet yepyeni laminat bozmamaya karar verdik.
Ha, evet.
Boşuna ne para verelim bir daha.
Evet.
Sadece yer, o şeyleri kötü olmuş. Süpürgelikleri.
Kıyılarını çekti.
Süpürgelikleri de değişir zaten. Onda bir şey yok.
Kıyılarını değiştirir beyaza.
Süpürgelikleri değişir. Sorun değil. Biz aldığımız renk buna uyuyor zaten süpürgelikler.
Evet.
Aynı adamdan yine alsak yine olur. Ama takım halinde veriyor zaten bunu ki. Laminat alırken adam sahilde bunun hemen yeri yaptırırız.
Evet.
İyi olacak. Şurayı da kırdık mıydı? Çok güzel olacak.
Yavrum ben razı değilim ki işte İstanbul makasım
Değişik bir havası olacak.
Sağ ol.
yok, yıkılsa yapasım yok dedim.
Ne yavrum?
Kolay gelsin dedim. Sağ ol dedim. Ben
Kim o?
Bir laf
He.
İşte,
neydi?
İstanbul makası mı?
Sen geçerli.
İstanbul makasım yok dedim, yıkılsa yapasım yok dedim. Yar üstüme yar sermiş, dönüp de bakasım yok dedim.
Oy oy. <laughs> Anam neler biliyor ya Rabbim, yavrum severim ben.
Onun herhalde, bu herhalde bağ darılmıştır. Parasını kucaklamış eline, saya gele gidiyor.
Rüyanda mı?
Rüyam da.
Babam mı?
He.
Niye?
Ben ne bileyim saya saya gidiyor.
Anne darılma. Annem diyor ki mevlüt yaptıralım evi yaptırınca. Tabii ki yaptıracağım. Benim aklımda o. Babama bu evde bir mevlüt yapılacak. Yaparız yavrum. Hem yeni ev şeyine yapılmış haliyle.
Ha, o, o lafı da demeyeceğim ta adama rahatsızlık geliyor.
Yok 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 yapma yapma.
Yanlış anlaşılır da. Bak sana şunu söyleyeyim. Bizim kıza bak, topu yine çıkarmış odadan. Ben bunu götürüyorum, pilates topumu odaya koyuyorum. O alıyor buraya getiriyor. Zıplıyor onun üstünde. Çok spora ihtiyacı var. Anası sporu yapamıyor, kızı daha çok yapmak istiyor.
Anam bacım bir sıfır yapıyor. Ha bu topu alıyor da oturuyor bu kendini.
Özgür hocam ört en azından birazcık.
Çok sıcak, çok terliyor, o zaman hasta oluyor ha. Hasta vardı da kuruması lazım.
Değil mi?
He.
Anne sen istersen içeri biraz geç.
Çok sıcak ya.
Çay içecek misin? Omuzuna bir şey geçir anne. Sırtına bir yelek al.
Bebeğim var da ana.
Bebeğim. Olmadı kapıyı örteyim. İki taraf bir kadına cereyan yapmasın diye. Bana, ben de hastayım ya.
Tamam oraya ört.
Al kapıyı örtelim anne. Yeleğin nerede? Cereyan çarpmasın kadıncağızımı yerim ben.
Ha o çocuk nerede?
Baykal'ı arayacağım yarın. Şey çorap istiyordu arkadaş.
Sen aradın mı sen?
Ay dün aradım. Bugün de arayayım. Konuştum da.
Elif ne yapayım?
Kızım daha çık çık.
Çık yavrum, çık dedim şu. Soğuk su olur da ya kaynar olur karışma.
Bol bol kendini saçını yıkıyor. Allah'ım her gün bu çocuğa da bir şey oldu. Çayımızı da yaptık.
Emine, Emine.
Eminem de çay içeceğimiş.
Ha?
Ben de sana var çay iç.
Emine bak, Emine çayı da dedi enişten illa Emine çay içecek dedi.
Tamam içeyim mi? <laughs> İlla çay içecek.
<laughs> İlla çay içecek Emine.
İlla eniştem çay içecek dedi.
Ha.
Eniştem işini bilir. Eniştem sen bilmezsin ne olduğunu.
Hmm, Emine çay alıp doğru içeriye romantik takılacak. Hani yavru bulamıyor mu çocuğum? Bakayım yavrucuğumu. Çay keyfine geçtik yani. Güzel bir çay keyfi. Ondan sonra cığıma işe devam. Ustamızın maşallahı var. Güzel çalışıyor. Dün ikiye kadar kaldır indir sürte sürte bir uyandım ki içeride koltuklar güm diye. Ben yatıyorum kalkıyorum. Sürekli yat kalk yat kalk. Dün gece ne oldu bu haber değil ki rahatsızlıktan. Baksanıza ne güzel oldu. Daha boyanacak tabii ki. Ama fikir güzel değil mi?
Gece Emine kalkıyor.
Gri yapılacak o kenarlara grilenecek.
Hemen bir kaşık yemek yemeye gidiyor.
Kim?
Emine.
Emine çok acıkıyor yavrum benim. Bayağı zayıf. Süzüldü çocuk.
<laughs>
<laughs> Yavrum benim.
Bugün akşam yemek yemeden yattı.
Niye acaba?
Yesim yok dedi. Gündüzden yedim dedi.
Güzel yemiştir o zaman iştahını.
Hastane düşündür.
Yok yok. İştahı çok şey.
Osman. Osman.
Ona da Osman demeyin dediler.
<laughs>
Ozmi dese ona. Ozmi.
Bozma he.
Bir şey daha söyleyeyim. Salman de Salman. Tam bir sarman o da yani. Sarman. Bir sarıyor insana. Bir sevdik daha da kediden kurtulamıyor şimdi. Dükkanın içinden ayrılmıyor. Yavrum benim bir sevdik iyi ki.
Her şey sevgi, her şey sevgiden olur.
Daha da arsızlaştı.
Gel çay, çay vereyim sana gel.
Çok arsızlaştı. Cihan abiye bakalım.
Gel çay içelim gel.
Cihan abi nereden bakıyor? Evin e, camından.
Ne? Ben burada içiyorum bak balkon sefası yapıyor.
Cihan abi bacısının yanına çıkmış. Bakar mısınız? Yukarıdan bakıyor.
Al bakın sarmanıma, sarman bu. Tam sarman. Zilloş sarman diyeceğim erkek. Ne yapıyorsun? Ama yok bu sarman değil, bu kulaksız. Aha sarmana bakın, tepede bakıyor. Allah. Hiç kendini yere konduramıyor bu çocuk. Hiç. İlla o tepede oturacak.
O bizi tarafta kim atmış oraya?
Ne yavrum?
Şeylerin yanına Hasan Ustalar yere.
Ne atmış? Bu kedi mi?
Kedi tak içeri.
Kedi kendi çıkmış anne. Hasan Usta'nın oraya kim atacak onu oraya?
Ama arabanın üzerine atmıyor.
He. Bunun kendi arabanın üstünden ağrı oraya fırlamış. Onu var ya, onu döverim onu. Bunun bu evde ne işi var? Eve girmek istiyor herhalde.
Var mı?
Biz nereye gidiyorsa bu da oraya mı gelecek? Niyetim bozdu. Ne yaptıysa.
He.
<laughs> Çok alem ya. Gel aşkım. Azıcık daha yukarı çık. Rahat otur yavrum. Hmm. Annem de merak ediyor. Ne yapsın? Nasıl yapılıyor? Hepsini görecek yavrum. Bu gece erken yatmadı.
Alo. Çalışıyor.
Sercan'ım mı? Gelsin. Çay içsin taze taze. Ha.
Sercan aşağı mı gelmiş?
Yok aradı, ne yapayım diye yere eniştesini arıyordu. Ha. Gelmedi ki üç gecedir ya. Onlar iyi anlaşıyorlar canım. Çayını içsin.
He.
Ben de göremedim de birkaç gündür ya. Uf, dün gece burada hiç oturamıyordum hiç.
Anasıyla uyudular ya daha şey etmediler.
Ee, çıkıyorlar, iyi olsunlar.
Keşke uyusunlar. He.
İyi olsunlar. Önemli olan onlar iyi olsun. Ana oğul farklı bir şey.
Önemli olan can sağlığı görünüyor.
Aynen yavrum. Biz, herkes iyi olsun.
Evet.
Hiçbir şeyde gözüm yok. Herkes iyi olsun yeter. Ben anacığımı severim.
Bazen ne diyorlar biliyor musun? Anaya ağası olanlara cennet diziyormuş.
Hep öyle yavrum. Hep öyle aşkım severim ben.
Ee, bizim çok şükür bağ öyle bir şey değil.
Bakın sehpalarımız da bir kurusun. Oy severim ben seni. Ben sana kıyar mıyım yavrum?
Yok.
Kıyamam. Hı. Usta iş başına geçti. Yok anam bundan nazar değdirecekler. Anlamadığı iş yok diyorlar.
Öyle mi?
Hmm. Yaptığı işi bir de iş çıkıyormuş kocama alçı işlere.
<laughs>
Ne var alçı?
Çok da alça gidiyor.
Alçı öyle yavrum. Alçı gitmez mi? Hep öyle. Çivi yerleri var ya, bunlar hep monte edilir.
Az su getir bana.
Kuruyor ister istemez tabii.
Bayağı çalışkan.
Ben diyorum çocuk gibi göründü. <laughs> Emre bana diyor ne çocuğu anne diyor. Koca, koca herife yani.
Koskoca herif o yani. Bana dedi ki yarın da gelecek miyim? Yarınki durumuma bağlı İdris dedim. İki gün aldım neyse. Şimdi dedim yarın kendimi nasıl hissederim bilmiyorum. Şu an iyiyim dedim. Sabah kötü olursam ararım dedim. Tamam dedi. Anne merdiven falan yıkarmış İdris. E, gören dıştan ben onu şey zannediyordum. Böyle bir hani çok adam yerine almıyordum ama baktım ki gerçekten yanlış değerlendirme. Şeymiş, çalışkan bir çocuk. Hiç göründüğü gibi değil.
Kim tanır?
O İdris işte yardım eden bana. Çalışkan bir çocuk, bayağı çalışkan. Adam diyor mu merdivene falan hepsine gidermiş.
He.
Yani iş yermiyor. Nerede iş varsa oraya gidiyor. Çalışan adamdan sıkıntı gelmez.
He.
Öyle yani. Ne yapacaksın? Babam der ki çalışandan kesinlikle kimseye sıkıntı gelmez. Annem bay bay diyor. Yavrum benim. Tam orada çevirmişim ben kamerayı. Yavrumu severim. Bay bay de siyahmış. Hoşsunuz sevsinler. Anacığım benim. Ay.
Şey, benim söylediğime gülüyorlar. <laughs> Esra diyor ki bana, ondan bir tane söyle ne olur diye gülmeden bayılıyor.
Aynen. Anam yavrum benim.
Ben kötü değil mi bak?
Anacığım. Evet.
Nereye gidersen kocasıyla gidin, eşinle diyor.
He, eşinizle gidin diyor. Anam yanlış mı söylüyor? Kocası hiç başkasına kaptırmayın diyor.
Ortalıkta diyeyim, karışık diyeyim, ortalık diyeyim.
Ortalık karışık diyor. Sahip çıkın kucağıza diyor bak. Ortamalı değil de sahip çıkın kucağıza.
Esra, Esra diyor ki aman diyor kahveye girmeyin değil mi diyor. <laughs>
<laughs> Doğru.
Bana gülüyor, hani onu söyleyeyim mi diyor. <laughs> Ben de onlar için uğraşayım.
Anacığım benim.
Kötü mü diyeyim?
Aynen yavrum, severim ben seni.
Ta nasılsınız? İyisiniz. İnşallah iyidirsiniz.
Allah iyilik versin. Herkese Allah'ım iyilikler versin.
Amin, amin, amin. Akan dere durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yüreğimde peygamber yarası, ona çare bulunur mu?
Aynen doğru yavrum.
Gökten yere indi. Dur.
Melekler. Unuttum. Olsun bebeğim.
Neydi?
Gökten yere indi melekler.
Yok.
Kabul oldu dilekler mi diyor? Ne diyor?
Değildi ya.
Sen aç abi şuradan.
Farklı oluyor. Daha sonra. Kim o?
Kediler yatmaya yer bulamıyor. Arabayı kaldır oradan.
Kedi ama o sa o salman var ya, sarman, tam bir sarman.
Aferin aferin.
Çıkıyor onun arabasına yatası geliyor illa.
Az çekim ya.
Başka yerde şey yapmıyor.
Gökten yere nur atıldı. Yediler kırka katıldı.
Aferin anacığım.
Suyun rengi nura döndü. Çok susuzlar sudan kandı. Muhammed doğduğu gece. Allah'ım salli aleyhi. Cenab-ı Allah der mi ki?
Evet, evet, aynen.
Siz diyeceksiniz ki dermiş.
Bizi sen yarattın.
Evet.
Cemi cümlemizde bizi de hepsini Allah yarattı. Doğru. Allah'tan isteyeceksiniz. Allah çok ver, bol ver. Bizi darda koyma ya Rabbi diyeceksin. Can sağlığı ver Allah.
Amin.
Allah diye hiç yolda kalmaz. Geride kalmaz. Yeter ki Allah diyecek.
Aynen yavrum. Ağzına sağlık yavrum.
<laughs> Hadi güle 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 Allah'a emanet olun. İyi geceler.
Evet, Özgür alçı yapmaya indi. Bizim uşaklar geldi.
Hemen kayda başladı.
Anne bizim boylarımızı
Anacığım
Murat'ı
göster.
paparazzi yaptı. Bak paparazziye takıldı gördün mü?
ünlendirecek. Paparazi. <laughs>
Anne.
Ya sana dedim ki geldim.
Sen gibi.
Paparazzi var burada.
Anne bizim boylarımızı
Paparazzi bizi takip
Sen
göster.
ediyor.
neredeydin? Murat'ı nerede buldun? Murat sizde miydi?
Yo şeydeydi baktım yolda diye
Ben arada dışarı dedim. Sigara almaya dedim dışarıya da.
Boylarımıza bakın annemle.
diğeriydi o.
Anne boylarımızı göster bize.
Bakayım şey yapayım.
Boylarımızı.
Kızım ayağını giydin mi? İyi. Evet, boylarımızı gör. Nazar değmesin çocuğumun boyun.
Benim boyum böyle.
Haydi sene seni bekliyor.
Bu kadar. Anneminkisi ise ben alayım.
Haydi.
Anne seninkisi ise anneminkisi.
Aa seninki bekliyor yukarıda.
Baykuş yap.
Anneminkisi kameraya sığmıyor.
Kinemiş.
Kızımı severim ben. Oturacağım.
Bu kadar anneminkisi ise.
Anne istiyorsan buraya doğru daha rahat otur.
Ama bayağı büyüğüz.
Buraya doğru daha rahat oturabilirsiniz.
Biz bayağı bayağı büyüğüz.
At at.
<laughs> Benimkisi bir gün sonra hemen boy artıyor bende.
At buraya doğru.
Arka tarafta.
Yani bana hiçbir şey olmuyor. Annemin küçük olan şeyi montu bile bana oluyor
Onlar bak yine ses geliyor. Başka o.
Abi yavrum alayım.
yani artık.
Bunu da alayım otursunlar.
Bizimki tadepeden ağrımış şeyle konuşuyor.
Kim?
<laughs> Komşularla konuşuyor, sohbet ediyor.
Ya o zaman şeye kadar Cihan'a Cihan'a.
Annemle bir
Benim ne yapıyor?
Evde o da. Uzanıyor.
Güzel olacak. Yapılınca hepsi güzel oluyor.
Bak sigara da çekti.
Ee.
Sigara da çekmedi.
öpeyim dur şuradan.
Yoldan ağrı görenler ne güzel olmuş diye.
Kızım aç kapıyı.
Kim geldi?
Ben ciğer yaptım acaba ya?
He?
Ben de bir sigara çıkartmadım cebimden ya.
Işıklar bunun altına gömülüyor değil mi?
Nereye koyuyor acaba ya?
Aynen, ledler altında olacak. Spotları da.
Bu neydi?
Kızım.
Açmazsa ay.
Ne patladı?
He?
Aşağı, aşağıda bilgisayar kasası var diye bizim.
He?
Onu ekran getiriyor, onun içini boşalt da.
Sende flash bellek var mı? Flash bellek.
Kızımı yerim.
İşini ne bu?
Tamam kızım.
Neyini boşaltacaksın?
Fotoğraf falan var
Anlamadım.
Ver çocuğum.
içinde.
Kestane falan da soruyor ama daha güz gelmedi evet anacığım. Güz bir gelsin.
Anam bacım bu kestane rahmetli babam deydi ki Esra dedi.
Kestane mestane.
Var dedi kestane pişir ne olur yanağına gelmiyor.
Baba başağın kurban.
Necla da yapıyordu biliyor musun?
He. Baba başağın, başağın kurban diye.
Sen de yapıyordun.
E, Necla yapıyordu.
Bunlar aile boyu şeye koyuyorlardı siniye.
He.
Yerde babamın zamanında yerde yeniyordu.
Bana da dedi, bir gün dedi şey yaptı değil mi dedi.
Siniye katıp yiyorlardı.
Pilav dedi. Şey, tavuklu pilav dedi.
O seviyordu.
Bunların ikisini çok seviyor.
Ee, ikisi de onların yapıyorlardı.
E, yapıyordu Esra. Necla da yapıyordu ya.
Necla da yapıyordu, o da yapıyordu.
Baba yediydi.
Babam çok sık gezerdi öyle. Canı sıkılırdı.
He.
Azıcık Necla'ya tur atardı. Azıcık yukarıya atardı.
He. Gözü görmüyordu adamın.
Sürekli şeye giderdi.
Allah öyle etmesin ki.
Taşbaşı Parkı'na. Ben çalışıyordum.
He.
Karşıdan görüyordum. Bayramına gidiyorlardı.
He he.
Nereye gidiyorsun diyordum. Parka gidiyorlardı.
<laughs>
Bayramını tabii bir kere hasta olmuş. Çocuğum bilememiş. Gezdirmiş bayağı.
Ta Çıtlakkale'ye geçirmiş.
Anam ne yapsın, bir şey diyememiş kimseye.
Kendi hasta.
Gözü de görmüyor. Adam tur atmış bayağı ama olsun, ne bilsin çocuk hasta yani. Neyse Sercan'ım gelince de onu da yarına paylaşırım. Şimdi en azından bunu bir an önce paylaşayım ki şey oldu çünkü.
Tabii.
Gece oluyor. Videomu bir an önce atayım. Arkadaşlar iyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Elimden geldiğince bir şeyler yapmak için çabalıyoruz işte. Evi bir güzelleştirelim diyerek de uğraşıyoruz.
Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun. Çoluğunuzu çocuğunuzu sizi de Allah korusun. Bunlar bugün güneşti. Ama sizin oraları bilmiyorum. Tabii her taraf birdir. Allah'ım yağmurunu da veriyor, güneşini de veriyor. Şükür Tanrı'ma, Allah'ıma. Allah bizi yarattı ki hepsini yap. Allah'ım, Allah'ım büyük Allah'ım. Allah kullarını boğatmasın.
Amin, amin yavrum, amin.
Allah'ım ellerini dara getirmesin. Bol kaller versin. Siftin can sağlığı, gönlü hoşu, beden zengini versin.
Amin yavrum.
Bundan sonra zenginlik versin Allah'ım. Allah'ımın nesihati.
Amin yavrum.
Allah'tan isteyeceğin Allah verecek.
Doğru. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere diyorum.
Allah yarattı bizi.
Allah'a emanet olun.
Ne güzel.
Kendinize çok iyi bakın. Ben şu an dediğim gibi çok iyiyim. Çok şükür. Şu anlık halim yerinde. Birazdan ne olacağım bilmediğim için sağlığım yerindeyken şu an iyiyim. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.
Hadi güle güle gidin.
Hayırlı akşamlar.
Güle güle. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Güle güle.